Herkese K P S S Vatandaşlık kanalından merhabalar. Hoş geldiniz. Burada size vatandaşlık, K P S S vatandaşlık konularını anlatacağım. Videoları çok uzun olmayacak. Tahminen on beş yirmi videoda ders anlatımını bitirmeyi planlıyorum. Ee, ve videoların süresi de on beş yirmi dakikalık bir süre olarak planladım. Bu süreçte bana destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Like atın. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Evet. Toplum ha- hayatımızın vazgeçilmez olan hukuk kurallarının temellerini, işleyişini, kaynakların derinlemesine inceleyeceğiz. Hukuk en basit tanımıyla nedir? Devletin yetkili organlar tarafından konulan ve toplumsal düzeni sağlamaya amaçlayan maddi yaptırımlı kurallar bütünüdür esasen. Toplum düzeni sağlayan kurallarını inceleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi sosyal hayatı düzenleyen kurallar, din kuralları, görgü kuralları, ahlak kuralları ve hukuk kurallarıdır. Ee, sosyal hayatı düzenleyen kurallar aşağıdakilerden hangileridir? Veya sosyal hayatı düzenleyen kurallar arasında aşağıdakilerden hangisi sosyal hayatı düzenleyen kurallar değildir gibi bir soru çıkmıştı K P S S'de. O yüzden dikkat edelim. Yani bu başlıklar önemli. Yine çıkabilir. Nedir? Din kuralları. Yaptırımı manevidir. Allah tarafından konulan kurallardır. İlahi bir otoriteye dayanır. Ee, ne gibi yaptırım olabilir? Öbür dünya cezası veya vicdan cezası gibi yaptırımları vardır. Görgü kuralları, diğer bir anlamıyla adab-ı muaşeret, toplumun nezaket ve saygı beklentilerini karşılar. Yaptırımı genellikle manevidir, yani ayıplanma, dışlanma gibi yaptırımları vardır. Gelelim ahlak kurallarına. Ahlak kuralı kişinin iyiye ve doğruya yönelmesini hedefler. Toplum tarafından konulan kurallardır. Yine yaptırımı manevidir. Ahlak kuralları subjektif ahlak kuralları, objektif ahlak kuralları diye ikiye ayrılır. Subjektif ahlak kuralları kişinin kendi vicdanına karşı olan yükümlülüklerdir esasen. Objektif ahlak kuralları da kişinin birbirlerine karşı nasıl davranmasını belirleyen kurallar bütünüdür. Yani dürüstlük, yardımseverlik gibi. Yine ahlak kurallarında yaptırımı manevidir.
Gelelim hukuk kurallarına. Hukuk kurallarının yaptırımı maddidir arkadaşlar. Devlet tarafından konulan kurallardır. Diğer kurallardan, hukuk kurallarını diğer kurallardan ayıran en temel ve en önemli özelliği yaptırımının ma- maddi olmasıdır. Ve bu soru da daha önce çıkmıştı arkadaşlar. Buna dikkat edelim. <clears throat> Bir diğer konumuza geçelim. Hukuk kurallarının özellikleri. Devlet gücüyle desteklidir. Emredicidir, yani normatiftir. Genel ve soyuttur, süreklidir. Nedir devlet gücüyle desteklidir demek? Yani yaptırımın uygulanması bir tekeldir ve bu tekel devlete aittir. Emredicidir. Yani yapılması gerekeni emir, yapılmaması gerekeni yasak veya nasıl yapacağını izinle belirler, belirtir. Genel ve soyuttur. Kurallar herkese uygulanır. Yani sana ayrı bir kural, bana ayrı bir kural, böyle bir şey yok. Geneldir. Herkese aynı kural konulur. Soyuttur. Aynı nitelikteki tüm olaylar için geçerlidir. Bu kişisel ve keyfi uygulamayı engeller. Yani somut değildir. Buna dikkat edelim. Süreklidir. Bir kural ya da değiş, e, değiştirilerek ya da kaldırılarak hukuki geçerliliğini yitirene kadar yürürlükte kalır. Süreklidir, süreli değildir. Hukuk kuralları süreli olmaz. Kesinlikle süreli olmaz. Bir diğer konumuza geçelim. Hukuk kurallarının amaçları. Nedir hukuk kurallarının temel amaçları? Toplumsal barış ve güvenliği sağlamak. Hukuk temel olarak bireyler arasındaki çatışmayı önlemeyi ve bireylerin yaşam haklarını, mal varlıklarını güvence altına almayı hedefler. Güvenlik sadece tabii ki fiziki değil, aynı zamanda hukuki güvenlik, yani öngörülebilirlik de demektir. Adalet ve eşitlik. Adalet herkese hak ettiğini vermeyi, eşitlik ise aynı durumda olan herkese aynı kuralların uygulanmasını gerektirir. Hukuk bilim, biçimsel ve maddi adaleti sağlamaya çalışır esasen. Mutlak eşitlik yoktur. Buna dikkat edelim. Mutlak eşitlik yoktur.
Özgürlük ve hakların korunması. Hukuk bireylerin özgürlük alanlarını tanımlar ve e, bu alanları ihlalini cezalandırır. Özgürlük başkasının özgürlük alanının başladığı yerde son bulur. Yani özgürlük başkasının özgürlük alanının başladığı yerde son bulur ve bu sınırlar, bu sınırları da hukuk belirler. Yeni oluşum ve gelişimlere cevap vermek, yani dinamizme cevap. Hukuk durağan değildir arkadaşlar. Teknolojide ilerlemeler, sosyal ve ekonomik değişmeler, yani örneğin yapay zeka büyük bir değişim. Yani bu değişmelere hızla cevap verebilme kabiliyetine sahip olmalıdır. Bu şekilde. Ve yine e, burada da size yazmışım, yine unutmayın diye uyarıyorum. Hukuk kurallarını diğer kurallardan ayıran en önemli özellik yaptırımın maddi olmasıdır. Yaptırım yaptırım dedik. Hadi bakalım neymiş bu yaptırımlar? Hukuk kurallarının yaptırımları nelermiş? Görelim. Hukuk kurallarının yaptırımları. Hukukun en somut ve en ayırt edici yanı maddi yaptırımlarının olmasıdır. Bunu daha önce söylemiştik. Gelelim, nedir bu yaptırımlar? Ceza, cebri icra, tazminat ve hükümsüzlüktür arkadaşlar. Nedir? Ceza. Cezayı inceleyelim. Bu başlığımızı inceleyelim. Ceza işlenen bir suça karşılık suç işleyen kişiye uygulanan yaptırımdır. Yani suç işleyen kişilere karşı uygulanan bir yaptırımdır. Aslında da ceza hukukunun temelini oluşturur. Bunlar adli para cezası ve hapis cezası diye ayrılır. Adli para cezası kanunda belirtilen sınırlar içinde beş günden az yedi yüz otuz günden fazla olmamak şartıyla günlük belirlenen miktar üzerinden hesaplanır adli para cezaları. Hapis cezaları da süreli hapis, müebbet hapis ve ağırlaştırılmış müebbet hapis olarak ayrılır. Gelelim cebri icra. Zorla yerine getirme. Hukuki bir yükümlülüğün borçlunun rızası olmadan devlet aracılığıyla zorla yerine getirilmesidir. Yani bunu da kim yapar? İcra müdürlükleri yapar genelde. Bu alacaklının hakkına kavuşmasını sağlar. Örneğin öden, ödenmeyen bir kira borcu var veya bir mahkeme kararıyla bu kira borcunun yerine getirilmesi. Ee, diğer bir örnek verecek olursak, e, evlendiniz, bir çocuğunuz oldu ve sonra boşandınız. Eşiniz yani çocuğunuzu size göstermiyor. Bunu zorla bu yükümlülüğünü yerine getirmeyi sağlarız.
İptal. İptal idari hukukuna özgüdür arkadaşlar. İdarenin yaptığı hukuka aykırı bir işlemin karar, yönetmelik, ruhsat ve benzeri gibi yetkili organlarca, yani yine idare mahkemeleri tarafından geçmişe yürürlü olarak ortadan kaldırılmasıdır. Bu işlemlerde hukuka uygu, idari işlemlerde hukuka uygunluğu sağlar. İptal sadece idari işlemlerde uygulanır arkadaşlar. Gelelim tazminat. Hukuka aykırı bir eylem, yani haksız fiil, sözleşme ihlali gibi nedenlerle bir başkasının zarara uğratılmasıdır. Bu zararın giderilmesidir. Bunlar da maddi ve manevi e, zarar olarak ikiye ayrılır. Nedir maddi zarar? Yani diğer bir anlamda maddi tazminat. Maddi kayıp ve masrafların karşılanmasıdır. Mesela tedavi gideri, kazanç kaybı, hasar. Hasar veren tarafından karşılanır. Manevi tazminat da kişilik haklarının zedelenmesi, üzüntü veya acı çekme gibi durumlar için ödenen bir nebze olsun tatmini sağlayan, sağlamayı amaçlayan bir paradır arkadaşlar. Gelelim hükümsüzlük. Hükümsüzlük diğer anlamda geçersizlik. Bir hukuki işlemin hukukunun aradığı şartlara uymadığı için hukuken geçerlilik kazanmaması veya sonradan geçersiz sayılmasıdır. Ee, bu konu da özel hukukta, yani medeni hukukta kritik bir öneme sahiptir arkadaşlar. Üç tür hükümsüzlük vardır. Bunlar yokluk, butlan, tek taraflı bağlamazlıktır. Genelde burayı karıştırırlar. İnşallah karıştırmadan öğreneceğiz. Nedir yokluk? İşlemin kurucu unsur, unsurlarında eksiklik var, varsa bu yok hükmündedir. Yani işlem hukuken hiç doğmamış sayılır. Örneğin e, evlenmenin, nasıl diyeyim, aynı cinsten birinin evlenmesi. Böyle bir şey olabilir mi bizim hukukumuzda? Olamaz. Yani kadın kadınla evlenmiş, erkek erkekle evlenmiş. Bizim hukukta böyle bir şey var mı? Yok. Bu yok hükmündedir. Evlenemezler. Butlan. İşlem kurulmuştur butlanda. İşlem kurulmuştur butlanda. Ee, ama kurucu unsurlar tamamdır ama geçerlilik şartlarından biri birinde sakatlık vardır. Geçerlilik şartlarında bir sakatlık vardır.
Bunlar da mutlak butlan ve nispi butlan. Mutlak butlan kesin geçersiz olandır. Yani işlem emredici hukuk kurallarına, ahlaka veya kamu düzenine tamamen aykırı olan şeylerdir. Örneğin kanunda yasaklanmış hısımlarla evlenme. Bu tamamen geçersizdir. Nispi butlansa işlemlerde irade sakatlılığı, yani hata, hile, korkutma vardır. İşlem sakatlığı ileri sürme hakkı sahip ileri sürme hakkına sahip kişinin iptal davası açmasıyla geçersiz hale gelir. Mesela nispi butlana örnek verecek olursam, birisiyle evleniyorsunuz ama o kişi sizi zorla baskı yaparak, tehditle vesaire, tehditle evlenmenizi sağlıyorsa sonra gidip dava açarsınız. Zorla, hani tehditle evet dedim o masada dersiniz. Ve bu iptal edilir. Geçersiz sayılır. Tek taraflı bağlamazlık. Yani askıda geçersizdir. Örneğin işlem bank başlangıçta geçerlidir ancak bir taraf için askıdadır. Genellikle koruma altındaki küçüklüler, kısıtlılar için askıda olur. Onay verilince geçerli olur ama verilmezse geçersiz olur. Yani kimle on, onay verme? Vasisi, yani yasal temsilcisi onay verirse geçerli olur. Şöyle buna daha açıklık getirecek olursak şöyle diyebiliriz. Bir küçük gitti veya kısıtlı gitti. Bir telefon aldı telefoncudan veya herhangi bir ürün aldı. Sözleşme yaptı. Aldı. Ama bu sözleşme geçersizdir. Parasını alamadı diyelim. Sen paramı vereceksin, sözleşme yaptık deyip dava açsa ve bunun vasisi dese ki sen bu kişi on beş yaşından küçük, neye dayanarak sözleşme yapıyorsun? Yani bu şekilde. Yani böyle daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Yani ergin olmayan birinin yasal temsilcisinin izni olmadan sözleşme yapamaz arkadaşlar. Evet, diğer bir konumuza geçelim. Hukukun kaynakları. Hakim bir uyuşmazlığı çözerken başvurmak zorunda olduğu veya başvurabileceği, alacağı referanslar bunlardır arkadaşlar. Bunlar hukukun kaynaklarını oluşturur. Bunlar yazılı kaynak, yazısız kaynak ve yardımcı kaynaklardır. Hakim ilk önce yazılı kaynaklara bakacak. Burada herhangi bir şey, bir referans bulamazsa e, yazısız kaynaklara bakacak. Burada da bir referans bulamazsa yardımcı kaynaklara bakacak arkadaşlar.
Yazılı kaynaklara bakalım. Yazılı kaynaklar yetkili makamlarca konulur ve bir hiyerarşiye tabidir. Bu hiyerarşiye de normal normlar hiyerarşisi deriz biz. Üçgeni görüyorsunuz. Bunu iyi ezberleyin. Bunun sıralaması çünkü önemlidir. En üstte anayasa olmak zorundadır. En üst normdur. Diğer kurallar ona ona uygun olmalıdır. Yani anayasa hepsini kapsar. Diğer kurallar anayasaya uygun olmalıdır arkadaşlar. Bir diğeri kanunlar, milletler arası anlaşmalar, O hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. İkinci de bak, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri demiyorum. Buna dikkat edin. O hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Diğer üçüncüsü, yukarıdan aşağı üçüncüsü Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Diğeri dördüncüsü yönetmelikler. Diğeri de genelge ve yönergedir. En alt düzeydeki idari işlemlerdir. Buna dikkat edin. Yazılı kaynaklara dikkat edin arkadaşlar. Bu normal hiyerarşisi de genelde sorulabilir. Soru değeri taşır. Gelelim yazısız kaynaklara. Diğer bir adıyla tali kaynaklar. Yazılı kaynaklara da asli kaynaklar der. Yani siz mesela yazılı kaynaklar, yazısız kaynaklar diye e, aklınızda tutarsınız ama sorularda asli kaynak ve tali kaynak der. E, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani diğer isimlerini de bilin. Yazısız kaynaklar, yazılı kaynakta hüküm bulunmayan durumlarda hakimin uygulamak zorunlu olduğu kaynaklardır. Bunlar örf ve adet hukukunu kapsar. Bir örf ve adetin hukuk kural, yani hukuki bir kural olarak sayılmasıdır. Bunlarda üç unsur vardır. Süreklilik, genel inanış ve devlet desteği. Yani devlet gücü. Ee, süreklilik yani maddi unsur çok uzun zamandan beri uygulanıyor olmasıdır. Süreklilik dediğim yani devamlılık, maddi unsur çok uzun zamandan beri uygulanıyor olması demektir. Ee, genel inanç yani bu da manevi unsurdur. Toplum buna uymayı hukuki zorunluluk olmaz olarak görmesidir. Topluluk buna uyacak. Yani bir deyiş, başka bir söylemle toplumun genelinde öyle davranılması gerektiğine dair inancın oluşmasıdır arkadaşlar. Hukuki unsur da devlet, devlet gücüyle desteklenmesidir. Yardımcı kaynaklarda içtihatlar, yargısal karar ve bilimsel görüşler, makaleler gibi. Ee, <clears throat> Bunlar bağlayıcı değildir arkadaşlar. Emsal karardır. Emsal kararlar da bağlayıcı değildir arkadaşlar. Evet, hakim bunlara baktı. Herhangi bir şey bulamadı. Asli kaynağa baktı, tali kaynağa baktı, yardımcı kaynağa baktı. Herhangi bir e, şey bulamadı. Referans bulamadı. Ne yapacak? Hukukta ne demektir bu? Hukukta boşluk var demektir. Hakim hukuktaki boşlukları doldurmak zorundadır arkadaşlar. Diğer bir konumuzda, burada bu konumuzu bitirelim. Diğer bir videomuzun konusunun birinci konusu da hukuk boşluğuyla devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için, bana sabır gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur. Ee, kanalıma abone olun, <laughs> bana destek olun, like atın. Yani abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum.